Kuma dizisinin bu çarpıcı ve duyguların en yoğun yaşandığı bölümünde, Karan adım adım karanlığın içinde kaybolduğu geçmişiyle yüzleşirken, Salih'in ölümüne dair gerçeklerin peşine düştükçe içinde büyüyen şüpheler artık onun zihninde kasırgalar estirmeye başlar. Her ne kadar başından beri Ceylan'ın suçlu olduğuna inanmış, ona tüm nefretini kusmuş, kalbini kör bir intikam ateşiyle kaplamış olsa da, elde ettiği yeni ipuçları onun tüm inançlarını sarsar ve kalbinde daha önce hiç yaşamadığı bir sarsıntıya neden olur çünkü artık anlamaya başlar ki, belki de yıllardır lanetlediği, her gözyaşında suçlu ilan ettiği kadın, yani Ceylan, aslında masumdur. Bu ihtimal Karan'ın iç dünyasını paramparça eder. Çünkü Ceylan'a karşı sergilediği sertlik, acımasız sözler, duygusal ve fiziksel baskılar, hepsi şimdi onun vicdanında yankılanan çığlıklara dönüşür. Ceylan'ın masum olabileceği fikri bile Karan'ın zihninde geçmişe dair tüm ezberleri bozar. Zira her şeyin temeline koyduğu bu inanç, yani Ceylan'ın suçluluğu bir anda yok olmaya başladığında, Karan artık sadece hakikati arayan bir adam değil, aynı zamanda kendi kalbindeki karanlıkla da hesaplaşmak zorunda kalan biri olur. Ceylan ise tüm bu süreçte sabırla ve sessizce taşıdığı acıları, uğradığı haksızlıkları, maruz kaldığı ithamları içine gömmüş ama yine de dimdik ayakta durmayı başarmış bir kadın olarak izleyicinin yüreğine işler. Gerçeklerin ağır adımlarla su yüzüne çıkması, Salih'in katilinin Ceylan olmadığının resmi olarak tespit edilmesiyle birlikte bir dönüm noktası olur. Bu tespit, Karan'ı derin bir vicdan çukuruna sürükler. Çünkü artık biliyordur ki yıllarını, sevgisini, ailesini kaybettiği bu büyük yıkımın sorumlusu Ceylan değil. Ama onun tüm bu acıyı yüklenmesine sebep olan kişi bizzat kendisidir. Artık Ceylan'ın gözlerinin içine bakmak, ondan af dilemek, onun kalbini kazanmak en zor ama en gerekli eylem haline gelir. Fakat kader yine susmaz. Bu kez gerçek katillerin, yani Sema ve Emir'in isimleri henüz netlik kazanmamıştır. Bu da demektir ki karanlık hala tam anlamıyla dağılmamış, gölgeler tam olarak çekilmemiştir. Sema ve Emir, üzerlerindeki baskının artmasıyla birlikte iyice köşeye sıkışırlar. Sema'nın kontrol deliliği daha da belirginleşirken, Emir ise soğukkanlılığını korumaya çalışsa da artık ipleri elinden kaydırmaya başlamıştır. Ceylan'ın masumiyetinin ortaya çıkması ve Karan'ın ona karşı duyduğu pişmanlıkla yeniden yakınlaşmaya başlaması, Sema'yı adeta delirtir.
Çünkü onun tüm planları, tüm kumpasları Ceylan'ı Karan'ın gözünde değersizleştirmek, kendisini ise vazgeçilmez kılmak üzerine kuruludur. Ancak ne yaparsa yapsın, bu aşkın önüne geçemez. Karan, günbegün Ceylan'a duyduğu sevginin kıymetini daha fazla anlar, geçmişte yaptığı tüm hataları telafi etme arzusu ile yanıp tutuşur. Artık Ceylan, onun için sadece bir kadın değil, aynı zamanda geçmişin hatalarından arınabileceği, yeniden insan olabileceği bir limandır. Bu duygularla her fırsatta Ceylan'a yaklaşmaya, onun gönlünü almaya, yüzünde bir gülümseme yaratmaya çalışır. Ceylan ise içten içe bu değişimi fark eder ama kolay kolay kabullenemez. Çünkü yaşadığı travmalar, duyduğu acılar öyle derindir ki affetmek bile artık başlı başına bir savaşa dönüşür. Karan'ın her sözü, her bakışı, her pişmanlık dolu hareketi, Ceylan'ın kalbinde yankılanan kırık anıları canlandırır. Ama aşk, her şeye rağmen kendine bir yol bulur. Bu aşk, kolay kazanılmış bir zafer değil. Gözyaşlarıyla, suskunlukla, pişmanlıkla, özürlerle, iç hesaplaşmalarla büyüyen, olgunlaşan ve en sonunda hak edenin kalbinde yeşeren bir aşktır. Sema ise bu tabloyu izledikçe çılgına döner. Karan'ı sonsuza dek yanında zannederek kurduğu hayal dünyası Ceylan'ın her adımıyla çöker. Sema her gün biraz daha düşer, biraz daha karanlığa gömülür. Çünkü Karan artık onun değil, hiçbir zamanda olmamış bir yüreğin sahibidir. Emir de bu süreçte kendi maskesini korumakta zorlanır. Çünkü işlediği suçun üzeri daha fazla örtülemez hale gelir. Sema ve Emir'in birbirlerine olan güvenleri de zedelenir. Suç ortaklığı onları birleştirse de gerçekler ortaya çıkmaya başladıkça aralarındaki bağ zayıflar, birbirlerinden şüphe duymaya başlarlar. Karan ise Ceylan'a olan ilgisini artık gizlemez. Hatta bu ilgiyi bir sevdaya dönüştürerek herkese ilan edercesine davranır. Onun için artık önemli olan tek şey, Ceylan'ın yüzünde yeniden bir tebessüm görmek, onu hayata döndürmektir. Ceylan, tüm bu karmaşanın ortasında kalbini savunmaya çalışsa da, Karan'ın içtenliği karşısında kayıtsız kalamaz. Kalbindeki buzlar yavaş yavaş çözülür, onun da iç sesi affetmeye, sevgiye doğru yönelir. Çünkü ne yaşanırsa yaşansın, Ceylan'ın Karan'a olan aşkı da zamanında çok gerçekti. Şimdi ise bu aşk, geçmişin küllerinden doğmakta, yeni ve temiz bir sayfa açma arzusuyla güçlenmektedir. Sema'nın her adımı, her planı, her oyunu artık başarısızlıkla sonuçlanırken, Karan ve Ceylan'ın arasındaki bağ daha da sağlamlaşır. Gerçekler gecikse de asla saklanamaz. Her sır bir gün açığa çıkar, her maske bir gün düşer.
Nitekim Sema ve Emir'in işlediği büyük günah da sonunda ortaya dökülür. İşte o zaman konaktaki tüm dengeler değişir. Sadece Karan değil, tüm aile Sema'ya ve Emir'e sırt çevirir. Bu iki isim sadece adalet karşısında değil, insanlık karşısında da mahkum edilir. Ceylan artık mazlum değil, hakkı teslim edilmiş bir kadındır. Karan ise yeniden doğmuş, aşkı ve pişmanlığıyla arınmış bir adam olarak Ceylan'ın yanında durur. Hikaye, aşkın adaletle buluştuğu, vicdanın en güçlü mahkeme olduğu bir noktaya ulaşır. Sema'nın kıskançlığı, Emir'in sinsiliği, Karan'ın pişmanlığı ve Ceylan'ın sessiz gücü bir araya geldiğinde, izleyicinin kalbine dokunan, derin mesajlar taşıyan bir anlatı ortaya çıkar. Çünkü bu sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda bir arınma, bir yüzleşme, bir yeniden inşa öyküsüdür. Ve sonunda, kötülük ne kadar uğraşırsa uğraşsın, ne kadar plan kurarsa kursun, sevgi ve hakikat her zaman galip gelir. Sema, çırpındıkça daha da batar, Emir ise yalnızlık içinde kaybolur. Ceylan ve Karan ise sevdanın en sade ama en güçlü haliyle birbirlerine sarılır. İzleyici bu büyük yüzleşmede sadece karakterlerle değil, kendi vicdanıyla da baş başa kalır. Ve her şeyin sonunda hak ettiği gibi aşk kazanır. Abone olmayı unutmayın. Ya.